Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Ben Melis, 19 yaşında bir kızım. Doğduğumda biyolojik ailem beni istememiş. Daha bebekken beni bir yetiştirme yurduna bırakmışlar. Burası Umut Evi adında bir yerdi. Allah'tan orada bana iyi davranıyorlardı. Küçük yaşlardan itibaren orada anne dediğimiz Mehtap Hanım ilgileniyordu benimle. Her zaman bana diğer çocuklardan farklı olduğumu söylerdi. 5 yaşındaydım. Dualarım kabul oldu. Gerçek bir aile beni evlatlık aldı. Daha önce birçok aile gelmişti ama kimse beni seçmemişti. O gün çok mutluydum. Yeni ailemle birkaç yere gittik. Hiç görmediğim şeyler gördüm. Ruhum da bedenim de mutlu olmuştu. Anne Mehtap biraz üzgündü gitmemden ama beni cesaretlendirdi. Yeni ailen zengin, sana iyi bir hayat kuracaklar dedi. Aile sahibi olmayı hep istemiştim. Diğer çocuklar gibi ben de annemle babamla vakit geçirmek istiyordum. Başlarda yurttaki arkadaşlarımı özlüyordum ama annem Zeynep bana geçmişi unut önüne bak derdi hep. Babam Murat da aynı fikirdeydi. Zamanla büyüdüm, ailemle bağım güçlendi. Artık ailenin gerçek bir parçasıydım. Anneannemi çok seviyordum. Sık sık onun evinde kalıyordum. Dayım Hakan'la da çok iyi anlaşıyordum. Aramızda 10 yaş vardı ama bu yakın olmamıza engel değildi. Yıllar geçti. Ailemle ilişkimiz güzeldi ama annemle babam yurt dışına daha sık seyahate çıkmaya başladılar. Ben evde yalnız kalmak istemediğimde ya arkadaşlarımdaydım ya da dayımla takılıyordum. Dayım da yalnız kalmayı sevmezdi, beni kırmazdı. Zamanla lise dönemi başladı. Ailem beni sağlık bölümüne zorladı ama bu alan bana hiç uymuyordu. Kitaplık bahanesiyle arkadaşlarımla dışarı çıkıyor, bazen yanlış ortamlara giriyordum. İlk başta sadece sigarayı denedim. Sonra merakla bazı partilere gitmeye başladım. Mehtap anne bir keresinde beni uyarmıştı. Böyle partilerde başına her şey gelebilir. Ama ben inatçıydım. Ne olursa olsun her şeyi kendim deneyimlemek istiyordum. Bir gün en yakın arkadaşım Dilan'la bir partiye gitmeye karar verdik. Anneme yalan söyledim. Sanki Dilan'la ders çalışacaktım. Dayım Hakan beni aldı. Anneannemin evine gideceğim sandı. Ama ben kısa sürede Dilan'la buluşup partiye gittim. Parti çok kalabalıktı. İlk başta garipsesem de zamanla alıştım. Eğlenceli görünüyordu ama o gece hiç beklemediğim bir şey oldu. Bir anda kalabalığın içinde dayımla göz göze geldim.
Yanında sarışın bir kız vardı. Şaşkınlıkla hemen dışarı çıktım. Saklandım. Kısa süre sonra bir çocuk bana yaklaştı. Önce saati sordu ama sonra davranışları tuhaflaştı. Gerçekten korkmaya başlamıştım. Tam sesimi yükseltmeye başladım ki bir anda dayım ortaya çıktı ve çocuğu uzaklaştırdı. Herkes toplanmıştı. Dayım çocuğu zorla dışarı attı, sonra beni arabaya bindirdi. Arabadayken çok öfkeliydi. Beni sert şekilde azarladı ama haklıydı. Ona yalan söylemiştim. Çok pişman olmuştum. Eğer o gece yardım etmese ne olacaktı bilmiyordum. Ne Dilan, ne başka biri beni merak etmişti. Kimse önemsememişti. Bu beni daha da üzmüştü. Dayım beni anneanneme götürmedi. Kendi dairesine götürdü. Meğer yalnız kaldığı zamanlar burada kalıyormuş. Siniri biraz geçmişti. Ağlamaya başladım. Ona annemle olan sıkıntılarımı anlattım. Dayım sessizce dinledi, sonra beni sarıldı. Güvende hissettim. Sabah uyandığımda kahvaltı hazırlıyordu. Artık tek şartı vardı. Bir daha izinsiz böyle partilere gitmeyecektim. Ben de kabul ettim. Haftalar geçti. Doğum günüm yaklaşıyordu. Annemden izin aldım. Kuaföre gittim. Dilan'la birlikte kıyafet aldık. Akşam dayımla başka bir partiye gitmeye karar verdik. Bu defa dikkatliydim. Ama o gecede içimde başka bir his vardı. Partide dayımın etrafında kızlar dönüyordu. Kıskanıyordum. Bunu bastıramıyordum. Uykuyla uyanıklık arasında hep onu hayal ediyordum. Bin kere kalbimi kırmış olsa da yine de onu istiyordum. Arkadaşlarım, "Sen de biriyle görüş uzaklaşırsın" dedi. Belki haklılardı. Partide biri tanışmak istedi. Çok da ilgimi çekmedi ama yine de onunla birkaç kez dışarı çıktım. Kendimi zorlayarak bu ilişkiye tutunmaya çalıştım. Doğum günümde tüm arkadaşlarımı davet etmiştim. Annemle babam başta karşı çıksalar da sonunda ikna ettim. Parti başlamıştı. Herkes eğleniyordu. O sırada Mert, bir süredir bana yakın olmaya çalışan çocuk, yanıma gelip dans teklif etti. Kabul ettim, dans etmeye başladık. Ama bir anda gözüm Haluk'a takıldı. Yüzü kızarmış, elleri titriyordu. Korktum ama kendimi toparladım, dansa devam ettim. Dans biter bitmez Haluk kolumdan tuttu ve beni bahçeye çekti. Gergindi. "Eğer bir daha başka biriyle seni görürsem bu ikimiz için kötü olur" dedi.
Gözleri karanlıktı. Alkolün etkisinde olduğunu düşündüm ama söyledikleri ciddi gibiydi. O geceden sonra Haluk'la bir ay boyunca görüşmedik. Mert'le de ilişkimi kestim. Haluk'un bu halde olmasının suçlusu gibi hissediyordum kendimi. Ama o sanki beni cezalandırmak istercesine her gittiğim yerden uzak duruyordu. Aylar geçti. Bir gün Haluk'un kuzeniyle evlenmeye hazırlandığını duydum. Annem bunu önceden biliyormuş ama bana söylememiş. Sadece çocukça bağlanmışsın diye düşünüyordu. Ama Haluk benim için sadece dayı değil, çok daha fazlasıydı. Haluk, Nazlı'ya istemeye gittiği gün paramparça oldum. Kimseye anlatamadım duygularımı. Ertesi gün nikahları olacaktı. O gece sabaha kadar ağladım. Ertesi sabah aynaya baktığımda artık başka bir Melis vardı. Soğuk, duygusuz, sessiz bir Melis. Nikah töreninde içimden hiçbir şey gelmiyordu. Haluk bana bile bakmadı. Çok mutlu görünüyordu. Dilan'la konuşup gece bir partiye gitmeye karar verdik. Orada kendimi unuturum diye düşündüm. Partide ilk iş bir içki aldım. Sıcaklık içimde arttıkça dans etmeye başladım. Saatler sonra yorulup bir köşeye çekildim. O sırada biri kolumdan tuttu. Tanıdık bir kokuydu. Başımı kaldırdım. Haluk'tu. Önce bir hayal gördüğümü sandım. Ama o gerçekten oradaydı. Meğer o da nikahtan kaçıp gelmişti. Yanımda olmak istemiş. O gece sadece onunla olmak istedim. Ve öyle de oldu. O günden sonra gizli bir ilişkimiz oldu. Ne Nazlı, ne ailemiz hiçbir şey bilmiyordu. Bazen babaannem beni uyarıyordu. Evli bir adamla fazla samimi olma diyordu. Ama bilseydi ki Haluk beni gizlice nikahlamıştı, belki de susardı. Zamanla Nazlı şüphelenmeye başladı. Halinden memnun değildi. Haluk da onunla evlenmek istemiyordu aslında ama bu ilişkiyi bitirecek gücü bulamıyordu. O günlerde ben sessizdim. Haluk'a yük olmak istemiyordum. Ama sonra bana da talip çıktı. Ailem, talip gelen genci çok beğendi. Ben ise içim başkasına aitken nasıl evlenebilirdim? Ne söylesem annem dinlemiyordu. Haluk ise kıskanmıştı. İnada bindi, Nazlı'yla daha çok vakit geçirmeye başladı. Tatillere çıkıyorlardı. Ben bu oyunun ortasında kalmıştım. Baskılar artınca kararımı verdim. Gidiyorum. Anneme talibi kabul edebileceğini söyledim. O gece herkes uyuduktan sonra bir mektup bıraktım ve evden ayrıldım.
Yurt dışına gitmek için gerekli işlemleri çoktan başlatmıştım. Uçaktayken artık sadece kendime odaklanmaya karar verdim. Telefonumu kapattım. Artık hiçbir izim yoktu. Yurtta kalıyor, çalışıyor, okuyordum. Hayatımı kendi başıma kurmaya başlamıştım. Her şey iyi gidiyordu. Ama bir gün doktordan gelen sonuçla dünya başıma yıkıldı. 3 aylık hamileydim. Bunu Haluk'a nasıl anlatacaktım? Zaten ortada yoktu. Arkadaşlarım ilk defa duydular her şeyi ama beni asla yargılamadılar. Destek oldular. Bir gün eski telefonuma sim kartımı taktım. Haluk'un sesi geldi, beni arıyordu. Özür diliyor, dönmemi istiyordu. Gözyaşlarım aktı ama telefonu kapattım. Sim kartı bile çıkarmadım, sadece telefonu çekmeceme attım. Artık biliyordum, bir oğlum olacaktı. Ona Hakan adını verdim. O benim gücüm olacaktı. Tüm zorluklara rağmen arkadaşlarım yanımdaydı. Kendi evimi bile almıştım. Zordu ama başardım. Hakan doğduğunda kendimi çok yalnız hissettim. Ama yine de umutluydum. Onu koruyacak, büyütecektim. Artık sadece kendim için değil, oğlum için de yaşıyordum. Evde birkaç gün yalnız kalınca içim daraldı. Hakan'ı aldım ve dışarı çıktım. İlk kez denizi görecekti. Onun sevinci bana da bulaştı. O an omzuma biri dokundu, içim ürperdi. Döndüm, kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Haluk'tu. Gelmişti. İçimden bebeğimi alıp gidecek diye geçirdim. Defalarca ona baba olduğunu söylemek istemiştim ama hep korkmuştum. Hakan'ı sımsıkı sarıldım. Uzaklaşmak istedim ama Haluk kolumdan tuttu. Hakan ona çok benziyordu. Zaten o da hemen anlamıştı. O gün hiçbir şey söylemeden evimize geldi. Evde içim rahat değildi ama ses etmedim. Hakan uyuduktan sonra Haluk karşıma oturdu. "Neden böyle davrandığını açıkla," dedi. Sanki bana hesap soruyordu. Ama ben artık eski Melis değildim. Bu yabancı ülkede güçlü biri olmuştum. Ona baktım ve sakin ama kararlı bir sesle "Hayatıma karışmanı istemiyorum" dedim. Başımda geçenleri, korkularımı, yaşadıklarımı anlattım. Sonunda acı bir gülümsemeyle "Git eşinle hayatına devam et" dedim. Haluk'un gururu incinmişti. Elimi tuttu ve "Beni yargılayamazsın" dedi. Ben de kayboldum o günlerde.
Annen senin kaçtığını söyleyince her şeyi fark ettim. Seni bulmak için çok uğraştım. En son sen aradığında polisten yardım alarak izini buldum dedi. Hakan'ın sesiyle ikimiz de sustuk. Haluk hemen onun yanına gitti. Artık daha olgundu, saçlarına aklar düşmüştü. Hakan'a karşı öylesine nazikti ki ilk defa onu böyle gördüm. Eskiden çocukları sevmez sanırdım. Yanılmışım. O gece bizimle kaldı. Bahane Hakan'dı ama ben de onu göndermek istemiyordum. Annemi babamı özlemiştim ama korkuyordum. Tepkilerinden, yargılanmaktan. O sırada Haluk düşüncelerimi anlamış gibi her şeyi aileme anlattım dedi. Nazlı'dan çoktan boşanmıştı. Annemle babam başta üzülmüşler ama sonra kabullenmişler. Artık eve dönmelisin dedi. Ama ben çok emek vermiştim bu hayata. Eski hassas Melis olmak istemiyordum. Yine de Haluk beni tehdit etti. Hakan'ı senden alırım dedi. Biliyordum oğlundan vazgeçmezdi. Bu yüzden geri döndüm. Türkiye'ye döndüğümüzde doğruca Mehtap annemin evine gittik. Kapıyı açtığında önce bana, sonra Haluk'un kucağındaki Hakan'a baktı. Sonra ağlayarak sarıldı. Hiç beklemiyordum. Babam da kucakladı. Annem Hakan'a sarılıp öptü. Şükür ki hiçbir şey söylemediler. Ruh halim hala kırılgandı. Kimsenin sözünü, bakışını kaldıramazdım. Anneannem mesafeliydi ama Hakan'a herkes çok iyi davranıyordu. O akşam kapı çaldı. Dilan'dı. Onu çok özlemiştim. Hakan'ı görünce şaşkına döndü. Onunla oynarken Hakan uyuyakaldı. Ben de çocukluk odama geçtim. Kısa süre sonra Haluk geldi. Onun böyle açık açık yanıma geleceğini sanmazdım. Yanıma oturdu, elimi tuttu. Güzel bir düğün yapacağız dedi. İnsanlar ne der dedim. Umrumda değil. Bundan sonra seni mutlu etmek istiyorum dedi. Beni rahatlatan bu sözlerdi. Haluk yanımda olduğunda kendimi güvende hissediyordum. Okula dönmüştüm, tasarım yapıyor, geleceğimi kuruyordum. Hayat yeniden başlıyordu. Düğün gecemizde Nazlı da vardı. Umursamadım. Hakan yanımdaydı. Güzelce giydirip yanıma aldım. Nazlı gelip alayla baktı. Zaten sizden şüpheleniyordum dedi. Hiç cevap vermedim. Bu benim gecemdi ve Haluk yanımdayken kimse bana zarar veremezdi. Haluk artık sadece sevgilim değil, gerçek anlamda hayat arkadaşımdı. Hakan bizim her şeyimizdi. Birlikte kurduğumuz bu aile bir zamanlar sadece hayalimdi.
Ama artık gerçekti. 6 ay sonra tekrar hamile olduğumu öğrendim. İlk başta korktum. Bu sorumluluğa hazır değilim sanmıştım. Ama Haluk çok sevinmişti. "Sana benzeyen minik bir kızım olsun istiyorum" dedi. Beraber test için gittiğimizde ben içerideydim. Dışarıdan alkış sesleri geldi. Çıkınca Haluk'u kucağında Hakan ve elinde büyük bir kutu tatlıyla gördüm. İnsanlar tebrik ediyordu. Evet, yeniden anne olacaktım. Haluk'un mutluluğu benim de içimi ısıttı. Hayat bana ikinci bir şans vermişti. Allah tam en umutsuz anımda elimden tutmuştu. Hakan, Haluk ve küçük kızımızla birlikte hayat yeniden doğmuştu. Artık kendi psikoloji kliniğimi açmış, tanınan bir uzman olmuştum. Ama asıl başarımdı. Çünkü hayatımın merkezi artık ailemdi. Ve bu beni hiç ama hiç rahatsız etmiyordu.